Merhaba güzel dostlar. Bugün sizlere yazın sıcaklığında vazgeçilmezimiz limonata. Buram buram doğal, ailece içebileceğimiz bir limonata tarifi vereceğim. Bir limon, bir portakaldan yapabileceğimiz en doğal, en ferah, mis gibi kokan bir içecek. Şimdi portakal ve limonumuzu bu şekilde dilimliyoruz ve doğrayıcımıza parçalama neyse adı artık <laughs> onun içine koyuyoruz. Çok kolay. 5 dakikada yapabileceğimiz bir içecek ama bunun aromasını alması için biraz dinlenmesi gerekiyor. Çok az, çok az bir su ilave edip onu tam parçalamak istiyorum ben. İşlem bu kadar. Ve bunu bir tabağa alıp veya bir kaseye bunu bir 5-6 saat gibi, ben bunu genelde akşamdan hazırlıyorum. Tamamen portakalın, limonun rengi, kokusu, tadı birbirine harmanlansın, aromasını tam alsın diye. İşlem bu kadar basit. Ailece çocuklarımızla beraber içebileceğimiz en doğal, en zevkli içecek. Bunu alıp kaldırıyorum. Onu dolaba koyacağım. Genelde ben akşamdan yapıyorum ve bu akşam hazırlayıp yapmış olduğum aynı işlemle yaptım. Portakal ve limon. Bakalım şimdi hep beraber deneyeceğiz. Kaç kilo bir portakal bir limondan kaç kilo çıkmış oluyor. Ziyan olmasın diye ben bunu bu şekilde boşaltıyorum.
Ve süzgeçten geçiriyoruz. Tamamen posası çıksın. Benim süzgecimin gözleri biraz daha küçük olduğu için sıkıntı <laughs> yaşayacağım. Ama mis gibi kokuyor, mis gibi. Aslında bunu bu tortularıyla da olabilir, güzel durur. Çünkü tamamen özleşti. Renk harika. Hani bunun bir bardak şeker koydum, onu unutmayın. Bunun sayısını siz çoğaltabilirsiniz. Ben şimdi bunu içerken diğerini dinlendirmeye bıraktım. Yarın da onu yapacağım. Derken böyle böyle yaz boyu bizim evimizden eksik olmayacak bir içecek. Bunun bir özelliği, portakal yazın bulamam diye tereddüt etmeyin. Daha mevsimi var. Dondurucunuza da koyabilirsiniz. Portakalınızı dilimleyip bir dolap poşetinde muhafaza edebilirsiniz. Bakın, el değmeden hazırlanmış doğal içecek. Rengin güzelliğine bakın. Bunu şimdi kıvamını ben kendi damak zevkime göre takriben 1,5 kilogram su alacak yani. Daha da fazla alabilir. Aromasını sizin kendiniz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şu an 1,5 kilo suyla ben bunu yapıyorum. Şunun tortularından da bırakacağım içine. Böyle hoş bir görüntü versin. İçerken nanemi koyacağım. Bakın, oturarak meyve suyumu hazırladım bile. Bunu daha ziyan etmeyeceğim. Kontrollü gidiyorum. Bunu atmayacağım.
Şöyle koyayım bunları. Şimdi şişeme koymam için buna boşaltmam lazım derken döktüm, eyvah eyvah. <laughs> Oturarak iş yaparsam böyle huni yardımıyla 4 kiloluk şişeme boşaltıyorum. Alıyorum bir kenara. Bunun rengi şu an koyu. Biraz daha açacağım çünkü onu. O zaman bunu da yapayım. İki işlem olmasın. Rengi artık bitti, gördünüz mü? Bu kalan posasıdır. Bunun da damak tadınıza göre şeker kıvamını sizin kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben temel yapılışını size gösteriyorum. Ama kesinlikle şiddetle, hiddetle <laughs> damak tadınıza hitap edecek bir meyve suyudur. Buram buram limonata. Yazın sıcaklığında ferah ferah içebileceğimiz bir içecek. Dolabımızda her zaman bulunması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Şunlardan da biraz içine koyacağım. Bunun miadı da tamamdır, rengini aldı. Şimdi bir limon ve bir portakaldan 1,5 kilodan fazla. Benim bu sürahim 1,70, yani şuraya kadar 1,5, bir de şurası vardı. İçinde de bir bardak zaten harmanlamıştım bunu. 2 kilo. Bu 4 kiloluk şişe çünkü. Bir daha da sulandırmaya gerek yok. Burada bir portakal, bir limonla bizim damak tadımıza göre 2 kilo limonata çıkardık. Ve ben bu naneleri de içine birkaç tane koyacağım. Aromasını versin. Buyurun, afiyet olsun.